Şu anda beş yüz bin doların üzerine füze yağdırmak üzere bekliyor. Ve parçalanmayan her banknotu Blake'e vereceğim. Ama şanslısın, sana kredi kartımı vereceğim. Bu parayı şurada duran parana atacağımız füzelerden korumak için istediğin gibi harcayabilirsin.
Ne istersem yapabilir miyim yani?
Ne istersen ama ateşlemeden önce sadece yirmi dört saatim var.
Ya metal lazım, hadi!
Tamam hadi millet. Ah, koşuyor. Videoya koşarak başlıyoruz. Tamam Blake, önce nereye?
Hurdalığa.
Blake'in ilk üç saati parasını korumak için bulabildiği her türlü metali almakla geçti. Tamam, burada metal var gibi. Bu otuz bin dolar harcamak anlamına gelse bile.
Bunu istiyorum, bunu da, hepsini.
Yani buradaki bütün arabaları.
Evet, konteynerlerinizden birini verebilir misiniz?
Arkaya geçelim.
Evet, bu güzel. Paranın üstüne koyarsam bunlar işe yarar.
Buradaki her şeyi satın alması yetmezmiş gibi Blake aynı şeyi gittiğimiz diğer iki tedarikçide de yaptı.
Bugün alacağım her şeyi önümüzdeki on iki saat içinde göndermelisiniz.
on iki saat ne?
İki katını ödeyeceğim.
Tamam, hallederiz.
Bir saniye, paramı saçarken pek hızlı. <laughs> on beş bin dolar. Malzemelerin teslim edilmesini beklerken paranın oraya geri döndük ve Blake bize stratejisinden bahsetti. Son bir saatini plan yapmakla geçirdin. Peki paranı tanklardan korumak için ne buldun?
İlk adım, paranın üzerine bir nakliye konteyneri koyacağım.
Bu dahice bir fikir.
İkinci adım dev su tankları.
Sence bu iyi bir fikir mi?
İyi fikir ama en iyisi değil. Üçüncü adım, bu konteynerler tuğla, saman ve odunla dolu. Son olarak en güvendiğim şey planlı yerleştirilen arabalardan kale. İzlediğim son videoya göre o füzeler arabalara isabet edip başka yerlere sekecek.
Burada gördüğünüz her şeyi inşa ederse o kadar şaşıracağım ki.
Hadi bakalım.
Bol şans. Ne yazık ki Blake'in malzemelerinin teslimatına daha dört saat vardı. O da iş için yardımcı olsunlar diye birkaç işçi tuttu.
Bir kale inşa ediyorum. Bu şeye atom bombası bile atsak paraya bir şey olmaz.
Burası adeta bir şantiye gibi olmuş. Blake'in parasını koruma ihtimali çok da uzak görünmemeye başladı. Ama o beş yüz bin bu tanklardan kurtulsa bile, tanklar aslında Blake'in parasını savunmak zorunda kalacağı dört aşamadan sadece ilki. Bunu söylerken ciddiyim. Kalan aşamalar çok daha zorlu olacak. Blake ve ekibi parayı savunmak için bütün gece durmadan çalıştı. Ama güneş doğduğunda işleri hala bitmemişti.
Böyle devam. İşte bu.
Para orada, tanklar şurada. Bu araba neden burada?
Burası benim envanterim gibi işte.
Ne yani, onu parayla tankın arasına mı koydun?
Bana on dakika ver. O beyaz arabayı alayım.
Hadi beş dakikan var.
Aa! Başka bir şey yapacak zamanım var mı ki?
Zaman doldu. Dur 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 dur. Zaman doldu. Bırak, bırak onu. Uzaklaşın hadi. Blake, zaman sona erdi. Oldukça sağlam. Gidip tank ateşleyelim.
Yaklaşık yirmi beş saattir ayaktayım. Bir şeyler inşa ediyorum sürekli. Şimdi bakıyorum da müthiş oldu ama sonra arkama dönüp bu beş canavarı görüyorum. Ve kullandıkları bu mermiler var. Bu kadar büyük olacaklarını bilmiyordum.
Bir konteyner buna engel olabilir mi?
Umarım üçü olur. Çok kötü.
Pekala, vakit tamam. Tankları yükleyin. Evet. Paranı hedef alan bu beş tank yirmi el ateş etmek üzere. Blake, ilk atışı yap.
Çok toz kalktı.
<laughs> Yok artık.
Her yerde.
Bu tip ne böyle? <laughs> Blake'in yüzüne bakın. Parasını koruyamayacak.
Evet, on dokuz atış daha var değil mi?
on dokuz atış daha var. Chandler ateş!
La!
Hack! Oh! Çok eğlenceliymiş.
Oh!
<laughs> Baksana.
İnanmıyorum.
Şimdilik konteyner üzerinde sekiz delik var.
Evet, görüyorum, evet.
Parasını koruyamayacak.
Sana nasıl hissettiğini sormak isterdim ama onun yerine atış yapabiliriz.
Bitsin bu çile.
beş atış.
Aa!
dört atış kaldı. üç atış kaldı.
Orada ne kadar var?
Aa, yarım.
iki atış daha.
Tabii.
Tabii ki Blake, sonuncuyu sen ateşleyeceksin.
Şeref duyarım.
Sonra da hiç paran kalmış mı bakacağız.
Hadi!
Ha, koşuyor. Ha, çok hızlı. Hiç para var mı? Bekle. Öylece duruyor.
Evet.
Blake, paran kurtulmuş gibi görünüyor. Çok sevindin ama bu dört aşamanın ilkiydi ve yirmi dört saat içinde bu para etrafında bu kanalda patlattığımız en büyük bombayı patlatacağız.
Ekmeğimizdeyiz.
İşte bu.
Üzerine mi yoksa bir şeyle mi?
Güzel soru, hemen dönerim. Blake, sence o yeşil kasaların içinde ne var?
Bilmiyorum sanki.
Ben cevaplayayım. Burada ağzına kadar dinamitle dolu tam olarak yüz sandık var.
Bunu yapmana izin veriyorlar mı?
Bu yasal mı bilmiyorum. Biz YouTube tarihinin en büyük patlamalarından birini hazırlarken Blake de parasını nasıl koruyacağına dair strateji geliştiriyor.
İlk adım tutuşabilecek her şeyi buradan çıkarmalıyız. Ahşaba dair bir şey kalmayacak. İkinci adım su tankları. Üçüncü adım konteynerleri taşımaya karar verdim. Onları diğer konteynerlerle birlikte yerleştireceğim. Son olarak duvarlar, çimento, tuğla, gerekirse araba.
Dinamit tanklardan çok daha kötü gibi.
Bu patlayan kasadan daha mı büyük?
Evet.
Onun içindeki her şey yok oldu.
Hadi ama.
İlk seferinde bu videoda iki yüz elli bin dolar kaybetmişti. Tekrarlayacak mıyız?
Hayır.
İkinci aşamaya on sekiz saat sonra geçeceğiz. Blake de işçilere hayatlarını değiştirecek bir konuşma yapıyor.
Beyler, ilk günü atlattık.
Evet.
Evet.
Evet, hadi alkış. İyiydiniz, müthiştiniz ama orada beni bekleyen yarım milyon dolar var. Hadi işe koyulalım. Hadi, hadi.
Hadi bakalım, işte bu.
Hadi.
Evet.
Evet.
Hadi.
Evet, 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 evet.
Evet.
Ve bu noktada Blake yirmi dört saatten fazla bir süredir uyanık olduğu için kendisi yatıp uyumaya karar verdi. İşi de işçilere devretti.
Ben yatıyorum. İyi geceler. Blake tatlı rüyalar diler.
Ve çok yorgun olduğundan Blake planladığından çok daha uzun süre uyudu.
Evet, mışıl mışıl uyudum. Bir gecede ne kadar ilerleme kaydedildiğini öğreneceğim. Yarısı bitmiş.
Boş. Yani ben yatmaya gideli hiçbir şey değişmemiş. Bu iyi olmadı. Bakalım burası ne durumda? Ah.
İlham verici konuşmasından sonra bile Blake'in tuttuğu işçiler planı gerçekleştiremedi.
Ve sadece altı saat kala...
Blake zayıf noktaları yedek parça, tuğla ve daha fazla arabayla kapatmaya başladı.
Burası iyi görünüyor, güzel. Oh, Bay Jimmy!
Burada ne varmış?
İyi dinle, bir bip sesi duyacaksın. O ses okul servisinden geliyor. Servisi şu an durduğun yere bırakacağız.
Çocuklarla dolu değildir değil mi?
Minibüs bu.
Ben bunu mu sordum? Bu yepyeni Feastables çikolatamız. Yeni tat, yeni isim. Dener misin?
Tabii. Oh!
Servisten bahsederken dikkat dağıtmak için bunu kullanıyorum.
Evet, dürüst olacağım. Bu diğer çikolatalardan daha iyi.
Hem de hepsinden. <laughs>
Gerçekten bir parça isteyen var mı millet?
Oh!
Oh!
Oh! Çektin değil mi? Hey Blake! beş dakikaya patlıyor.
on dakikaya ihtiyacım var. beş dakika daha ver.
Hayır, dört dakikam var. Ama onları da ıslatıyorsun.
Ne güzel işte.
Hoşlarına gitmiyor. Bakın aşağı iniyor.
Oley, Britanya kralı olarak doğacağım. Vikingler olmaz. Orası çok soğuk. Mısır'da çok sıcak.
<laughs> doksan saniyen kaldı.
Blake, zamanın tükeniyor.
Hadi, hadi, çabuk, hadi!
Hey, saat on yedi oldu. Dur, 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 durun. Kapat şunu, kapat. Hey, hey, Blake! Paradan kesmeye başlamadan bırak.
Aa,
Hadi sığınağa gidelim. Tankların tahribinden kıl payı kurtuldun. Tekrar yapabilecek misin? Güneş batıyor ve hava iyice kararıyor. Bu şimdiye kadar patlattığımız en büyük bomba.
bu benim gördüğüm ilk bomba.
<laughs> Blake, gergin misin?
Evet, soğuk terler döküyorum.
Bu ateşleme cihazı al hadi.
Aktif mi?
Evet, aktif.
Tamam.
İki günlük çalışma, on yedi araba, altı su tankı, dört nakliye konteyneri ve hepsi de beş yüz bin doları korumak için. Evet, zengin mi olacaksın, eve elin boş mu döneceksin? Hazırsan Blake.
Üç, iki, bir. Seni seviyorum anne.
Oo!
Oo!
İnanamıyorum. Şu çıkan alevlere bakın.
<laughs> Şunu söndürsek mi?
Söndürmeden önce biraz oyalayayım.
Oh.
Böyle biraz yavaşça
Koş!
Hop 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 hop.
Yangın
gitsen olur yani.
Hadi
söndürücüyü al.
Hadi.
hadi hadi hadi.
Ha? Bakalım yanıyor mu?
Aa, hayır. <laughs>
Aa, şurası alev almış.
Oh, olamaz. Fena.
Aa, şuna dikkat et. Blake şuradan çıktı.
Ah! Parama dokunma!
Yangın ön tarafta devam ediyor. Blake kum torbalarıyla.
Ah!
Burası uygun gibi.
Lütfen küle dönmeyin, lütfen dönmeyin.
Ne görüyorsun? Ne olmuş?
Yeşil bir renk!
Yok artık!
Evet bebeğim, evet!
Paranın üstü epey kirlenmiş ama yine de bir şey olmamış.
Woo! Biliyordum.
Blake, dört aşamadan ikincisini tamamlamış bulunuyorsun. Sıradaki aşamayı görmek ister misin?
Evet.
Pekala Blake, üçüncü aşama için yapacağımız şey paranın üzerine gökyüzünden benzin dolu yanan arabalar bırakmak olacak.
Kaç araba olduğunu söyler misin?
Çok fazla.
Çok mu?
Hem de çok. Şimdiye kadar karşılaştığı aşamaların en zoru bu olacak. Blake sadece gökyüzünden gelen saldırıya karşı değil, bariyerlerin çatlaklarından sızan, kolay tutuşan benzine karşı da amansız bir savaş verecek. Arabaları bıraktıktan sonra bir sürprizim var. Kolay gelsin.
Pekala. Para dolu sandığın betonla doldurulmasını istiyorum. Şu duran konteyneri, onu paranın üstüne koyacağız.
Blake son birkaç günde çok çalıştı ve çok yoruldu. Hemen uyumaya gitti ve işin çoğunu ertesi güne bıraktı. Kendinden emin görünebilir ama kısa süre içinde bu meydan okumanın bu videolarda karşılaştığı her şeyden zor olduğunu görecek.
Dördüncü gündeyiz. Zombi gibi hissediyorum. Elimdeki diğer konteyneri alacağız. Onu alıp ucu yukarı bakacak şekilde dikkatlice yerleştireceğiz. Ve bir piramit oluşacak. Arabalar onun üzerine düşecek. Paranın üzerine değil, konteyneri bir an önce en yukarı koymalıyız. Biraz endişeliyim.
Sonraki birkaç saat boyunca Blake üstteki konteyneri arabaların yönünü değiştirecek bir açıyla yerleştirmeye çalıştı. Bu destek için kütük kullanmak anlamına gelse de.
Konteyneri hemen istediğim yere yerleştiremezsek muhtemelen epey para kaybedeceğim.
Evet. Oraya yerleştir.
Başardık. Bu beni gerçekten iyi hissettirdi. Su tankını getirip tam buraya yerleştireceğiz. Tuğlalarla dolduracağız ve elimizdeki son arabayı buraya koyacağız. Bütün bunları engelleyecek. Harika olacak. Ben buna strateji derim.
Blake'in beklemediği şey ona hazırladığım sürprizdi. Sürprizi bilmek ister misin?
Evet, sürpriz ne?
Gel hadi. Şu bayrak var ya, o bir mancınık. Arabalar tepeden düşerken yandan dev alev topları fırlatacağız.
Jimmy, milyonlarca şey geldi aklıma. Mancınık hariç başka malzemem yok. Kullanacak bir şeyim kalmadı.
Son bir saat boyunca Blake kalesinin zayıf noktalarını kapatmaya uğraştı. Ama hala önemli bir parça eksikti. Sabah doldurmak için gönderdiği su kamyonu maalesef daha gelmemişti. Ve doksan saniyesi kaldı.
Evet, başlıyoruz.
Her zamanki gibi Blake'le son düzlüğe girdik. altmış, elli dokuz, elli sekiz, elli dört. Biz arabaları üstüne bırakmadan önce parayı yangından korumak için her şeyi suyla ıslatıyor. otuz saniye kaldı. Gerçekten bunun yangını durduracağını mı düşünüyorsun?
Evet, durduracak.
üç, iki, bir, bırak hadi.
Heh!
<laughs>
Sırf bu yüzden bu aşamada sana merhamet etmeyeceğim. Kasıtlı yaptın.
Beklemiyordun sanki. O bakalım ne olacak.
Şunun ne kadar yüksekte durduğuna bakın. Bu mancınıkla fırlatacağımız, yanan beş ölüm topunun yanında para üzerine bırakacağımız beş alevli arabadan sadece ilki. Hazır mısın?
Başlatsana hadi.
Ateşe verin!
Oo!
Ve bırakın!
Oh, yapma.
Aa, hayır,
Hayır.
Oo, şuna bak!
Aa!
inanmıyorum.
Yok artık.
<laughs>
Hayır, düşünce her şey yanmaya başladı.
Araba konteyner üzerinden yuvarlandı ama Blake'in destek için kullandığı tahta hızla alev aldı.
Hayır, neler oluyor? Ne oluyor böyle?
Orada yanan şey ne Blake?
Şu an, şu an ne diyeceğimi bilmiyorum.
Evet, konteynerinin üstünde ne vardı peki?
Orada tahta vardı. Uğursuzluk olmasın. Tahtaya vur.
Tahta mı?
Tahta mı?
Yanan araba atacağımızı biliyordun ama.
Onları kullanmam gerekiyordu.
Neyse ki Blake parasının etrafını biriketle çevirmiş. Yani parasının halen daha yanmamış olma ihtimali oldukça yüksek. Ve bu videonun en müthiş kısmına henüz geçmeden ne sandınız? Sizlere Acorns'tan bahsedeceğim tabii. Bu banka kartları sadece harcamanıza yardımcı olmakla kalmıyor. Daha fazla bilgi vereceğim. Ateş! Acorns, Dwayne Johnson'la hazırladıkları yeni Mighty Oak banka kartını piyasaya sürdü. Bu kartın en güzel yanı her alışverişten sonra tutarı otomatik olarak yuvarlayıp aradaki farkı yatırımda kullanması. İnanın inanmayın, paranız aslında yanan ölüm topları tarafından değil, faturalar ve enflasyon gibi şeyler tarafından saldırı altında. Bu sayede harcama yapmadığınız zamanlarda paranız en yüksek faizli hesaplardan birinde bulunacak. Chandler, faizin anlamı ne? Bu şekilde paranızı hesabınızda tutarak faturalara ve enflasyona karşı mücadele edebilirsiniz. Blake, ne durumdasın moruk?
Bu videolarda kaybetmenin nasıl bir his olduğunu hatırladım.
Vay canına.
Aa, doğrudan hedefe.
Şuna bak, nasıl da denk geldi.
Kaydolmanız yeter. Acorns'la birlikte size kazancınız için yirmi dolar veriyoruz. Paranız sizin için çalışsın istiyorsanız acorns nokta com slash MrBeast adresine gidin. Şunu yakın hadi. Bırakın. Alevler gece boyunca yağmaya devam etti.
Oo!
Bu alevler büyümeye devam etti. Blake'in parasına kavuşma ihtimali de bir o kadar azaldı.
Hayır, hayır, hayır.
Yangının sönmesi bir buçuk saatten fazla sürdü.
Ya hepsi orada olacak ya da hepsi yanmış olacak.
Bence şurada yanan bir sürü kütük var. Yanlışlıkla dev bir şenlik ateşi yaktı yani.
Kale yaptığını sanıyordu ama aslında fırın yapıyormuş.
Yani betonun parayı korumuş olması hala mümkün.
Blake, bakalım ne olmuş? Bakalım bu kadar biriket paranı korudu mu yoksa yangın çok mu büyüktü? Aa, olamaz. Aa, hayır. Oh.
Oh.
Aa, bunlar mahvolmuş.
Dur, bekle.
Para kül olmuş. İçerisi bin derece. Durumu kabullenelim artık Blake. Para yandı.
Ah.
Gördüğünüz gibi paranın çoğu bu durumda.
Yine mağlubum. Bu seferki lazerden çok acıttı. En çok acıtan şey ise bir hiç uğruna çalışmış olmam. Evet, berbat.
Meydan okuma resmi olarak <laughs> bitti. Bitirmeden önce Blake, sana bir teklifim var. İki seçeneğim var. Ya burayı yüz bin dolarla terk edersin ya da ileride bir videoda üçüncü ve son bir şans elde edersin.
Tamam, döneceğim.
Dönecek misin?
Döneceğim.
<laughs> Tamam. Blake'in kazanmak için son şansını buradan izleyebilirsiniz. Ama video Şubat'a kadar çıkmaz. Ben, seyirci, hiç kimse yine kaybettiğini görmeye dayanamaz. Görüşeceğiz. Devam.